Merhaba sevgili koçlar. Haziran ayının büyük bir bölümünde Merkür Retro'da olacak. 30 Mayıs'ta başlayan Merkür Retrosu 23 Haziran'a kadar devam edecek. Merkür Retrosu yakın çevrenizle olan iletişiminizi etkileyebilir. Kuzen, kardeş ya da yakın çevrenizden insanlarla anlaşmazlıklar, yanlış anlaşılmalar yaşayabilirsiniz. Eskiden hayatınızda olan, size yakın olan insanlar tekrar hayatınıza girebilir retroyla. Haziran ayına girdiğimizde hali hazırda bir tutulma mevsiminin içinde olacağız. 26 Mayıs'ta Yay burcunda gerçekleşen bir ay tutulmasını zaten atlattık. 10 Haziran'da da İkizler Burcu'nda, yani Merkür'ün retroda olduğu burçta bir tutulma gerçekleşecek. Bu bir güneş tutulması olacak. Bu tutulmayla hayatınızda eğitimle ilgili önemli gelişmeler olabilir. Sizin için önemli olan özellikle zihinsel konularda önemli bir proje başlayabilir. Çok da planlamadığınız yolculuklara çıkabilirsiniz. Kardeşlerinizin, akrabalarınızın ya da kuzenlerinizin hayatında önemli gelişmeler olabilir. Bu ayın sizin için olumlu astrolojik gelişmelerinden bir tanesi de Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesi olacak. Mars 23 Nisan'dan beri Yengeç Burcu'ndaydı ve bu ev ortamında huzursuzluk, kavga gürültü çıkması gibi olaylara sebep olmuş olabilir. 11 Haziran'da Mars Aslan Burcu'na geçince ev ortamı daha bir sakinleşecek ve huzursuzluk çıkaran konular sona erecek. 11 Haziran'da Mars Aslan Burcu'na geçince sizin için daha eğlenceli konular gündeminize gelecek. Bu aşk ya da flört konuları olabilir ya da çocuklarınızla eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Spora başlayabilirsiniz ya da sporcuysanız motivasyonunuz artabilir. 14 Haziran'da 2021'in önemli astrolojik olaylarından olan Satürn-Uranüs karesinin ikincisi gerçekleşecek. Bu etkinin ilkini 17 Şubat'ta yaşamıştık. Bu sene 17 Şubat ve civarını düşünün, bir aklınızdan geçirin. Özellikle kazancınızda bir değişiklik ya da maddi koşullarınızda bir iniş çıkış yaşamış mıydınız? Eğer yaşadıysanız 14 Haziran'da bu konuların rövanşı olabilecek nitelikte olaylar yaşanabilir. 14 Haziran ve civarı maddi konularda riskli işlere girmenizi önermiyorum. 21 Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na geçince yine eviniz ve ailenizle ilgili konular gündeminize gelebilir. Ama bu sefer Güneş'in Yengeç'te olması nedeniyle aile ilişkilerinizin güçlendiği, ailevi konularda sizin sözünüzün dinlendiği olumlu bir dönem olacak. 22 Haziran'da Merkür Retrosu sona eriyor. Haziran ayında gökyüzünde yaşadığımız olağanüstü hal de yavaş yavaş normale dönecek. 24 Haziran'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay sizin mesleğinizi ve kariyerinizi anlatan evinizde doğacak. 6 ay önce 13 Ocak ve civarında doğan Oğlak yeni ayında işinizle ilgili başlattığınız ve üzerinde çalıştığınız projeler bu dolunayda meyvesini verebilir. Dolunaydan önceki hafta ve dolunay haftası işlerinizin yoğunlaştığı bir dönem olabilir. 27 Haziran'da Venüs'ün Aslan Burcu'na geçmesiyle yorucu bir Haziran ayından sonra tatile çıkabileceğiniz, daha hafif ve eğlenceli konulara odaklanabileceğiniz bir dönem başlayacak. Sevgili koçlar, aşağı yorum yazarak beni gelişmelerden haberdar etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.